Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte cezalı oyun oynayacağız. Şöyle bir kasemiz. Şimdi bir de cez e, ne cezası ya? Bir de ceviz. İplikli, iplikli ceviz. Bakın sıra sıra bak. Bu kasenin içinde ısır, yala, e, hiçbir şey yapma var. Bu şeker. Bu da şeker. E, bu kuşburnu. Bu da limon, tuz yok tuz. Bu da tuz. Bu da biber. Aman bu limon tuzu. Heh, tamam. Neyse. Dur şöyle büyüteyim. Hı. Seç abla bir tane kaseden. Heh, seçti. Ne çıktı bakayım. Yala. Yala verin. Yala çıktı. Yala abla. Şöyle. Sırıyor kendi. Bakın. Yaladı. Koy bakın. Tamam. Şimdi bunu buraya koyalım. Tamam bu gitti. Bunu buraya atalım. Sıra bende değil mi? Sırada bu ne? Şeker. Aynen şeker var sırada. Şöyle. Bir tane seçtim. Tut abla sen. Öyle. Açıyorum. Yala. Güzel şans. Şeker. Bunu da hmm, buraya koyalım. Bunu da buraya. Tamam ver abla sen. Şimdi sırada şeker bitti. Şimdi sırada yenilecek şeker var. Seç abla. Bakayım. Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma. Bunu atalım buraya.
Tekrar yerimize koy.
He dur bu yüzden. Bir dakika arkadaşlar. Şunu tut bana bir. Şu hiçbir şey yok. Bu yalamış. Şunu hiçbir şey yapma. Bu da la. O zaman şu hiçbir şey yapma. Değil mi lan bu? Evet hiçbir şey yapma. Bunu katlayayım. Yerimize koyalım. Ver onu bana. Şimdi sıra bende. Hmm. Tut, tut bunu. Seçiyorum bir tane.
Hiçbir şey yapma. Gene koyalım bunu buraya. Abla sen de seç. Ee, bunu buraya atalım. Tamam. Bunu, bunun hakkı bitti iki tane. Şimdi bunu bu elendi. Bay bay. O bitti. Neyse tamam. Sırada kuşburnu var. Gördüğünüz gibi. Seç abla bir tane. Ne çıktı? Yine hiçbir şey yapma çıktı. Onu katlı oraya koy. Kuşburnu, kuşburnu, kuşburnu. Kuşburnu. Neyse. Şimdi o da elendi. Onu kimse yemedi. Ee, bu da elendi. Sırada biber. Uy, biber inşallah hiçbir şey yapma çıkar. Anam korkayım. Yapma ya. Yala.
Hadi bakalım.
Yala çıktı. Ya oğlum biber de. Anam. Sırada tuz var. Gördüğünüz gibi tuz tuz tuz. Seç dur abla bir dakika. Seç. Ne çıktı? Hiçbir şey yapma. Ver bakalım. Bunu da buraya koyalım. Bu ne? Limon tuzu severim. Ne çıkacak? Tut abla. Isır. Bunun neyini ısırayım? Neyse. Alayalım. Tamam. Bir de şöyle var arkadaşlar. Bir de bunlar var. Bir de bunlar var. Şimdi bunları buraya e, koyalım. Evet. Bu ne? Bu boş. Bunu, bunu. Ondan sonra bunu. Ondan sonra bunu. Altı tane var. Heh, şeker de koyalım. Tamam gel. Dur burada kaç tane var? Şunları bir katlayalım. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle katlıyorum gördüğünüz gibi. Bu ne? Bu boş. Bunu da at. Bu dolu.
Tamam, bunları bırak koyduk. Artık ne çıkarsa. Şöyle bir karıştırayım. Ver abla. Seç buradan bir tane. Bakayım hangi ne çıkacak? Yeşil şeker. Buyur abla. Yeşil şeker senin. Gördüğünüz gibi yeşil şeker. Tamam. O ablam da artık o bitti. Yok oradan değil. Ha, kase burada. Tut abla. Şöyle gördüğünüz gibi karıştırıyorum. Seçtim bir tane. Crisco. Tuz. Tuz çıktı. Tuz da benim oldu. Artık onu yiyeceğim. Ee, bu da bura. Gördüğünüz gibi tuz. Yedim. Öyle ablam. Seç bir tane. Ne bakayım.
Limon.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Limon tuzludur. Şöyle daha normal göstereyim. Bakın limon tuzu. Aa bakın. İyi abla. Hı.
Tamam.
Tamam. Şimdi bu da bitti. Tut abla, sıra bende. Şöyle dur lan. Karıştırıyoruz gördüğünüz gibi. Hı. Seçelim. Açayım. Ne? Ne lan bu?
Bakayım.
Kuşburnu mu?
Kuşburnu.
He. Kuşburnu arkadaş. Kuşburnu çıktı. Kuşburnu almışım. Kuşburnu, kuşburnu gördüğünüz gibi. Bakın göster abla ağzıma. Bu da güzeldi. Tam bunu buraya koyalım. Ver abla. Seç bir tane. Bakın ne çıktı. Bir dakika. Gördüğünüz gibi. Nerede lan? Ne çıktı? Şeker. Ee, sırada bu şeker var. Abla. Elinden göster. Bakın aldığına. Bakın. Tamam. Şimdi bir tane daha. Tamam. Şimdi bunu buraya koyalım. Sırada sıra bende. Tut abla. Açık bakmadık arkadaşlar. Buna yüz like gelsin lütfen. Bana dönder. Buna yüz, yüz like gelsin lütfen. Abone olun. İplikli ceviz. İplikli ceviz çıktı. Şanslıyım. Şöyle bir ısırık.
Hı. Hmm. Son bu kadar kaldı. Ver abla. Seç abla. Ne çıktı? Biber. Gördüğünüz gibi.
Hmm. Tamam.
Tam yedi gördüğünüz gibi. Ee, bitti. Arkadaşlar umarım videomuzu bir... Dur bir dakika şöyle kendime çevireyim. Arkadaşlar umarım videomu beğen, beğenmişsinizdir. Abone olun. Like atın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir dakika. Dikkat edin ha.